Tabii arkadaşlar hızlı bir şekilde takipçilerimiz geliyor ve neredeyse yarısını ücretsiz almış oluyorsunuz. Merhaba arkadaşlar, ben Veysel. Bugün sizlerle en uygun takipçi paneli sitesindeyiz. Ve bu site sizlere 1 lira bedava olarak hizmet sağlıyor. Ve bununla istediğiniz her şeyi alabiliyorsunuz tabii ki. Bu site gayet uygun fiyatlara takipçi satmakta. Öncelikle nasıl kayıt olursunuz bunu göstereyim size. Kayıt ol butonuna basarsınız. Kullanıcı adı, isim, soy isim, e-mail, telefon, parola, parola tekrarı. Kayıt ol butonuna bastıktan sonra kayıt olabilirsiniz. Ben zaten daha önceden kayıt olmuştum. Direkt giriş yapalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi giriş yaptım sisteme. Sistemin kolay bir arayüzü var. Ekstra test demosu da veriyor size ücretsiz olarak. Gördüğünüz gibi en ucuz fiyatlara bakalım öncelikle. Instagram izlenme etkileşimsiz, Instagram hikaye izlenme ve Instagram beğeni, kadın beğeni, takipçi. Fiyatlar da gayet uygun ha, bir haberiniz olsun yani, ucuz fiyatlar. Gördüğünüz gibi yani her platformda uygun ucuz hizmetler var. Ücretsiz hizmetler de var. Video izlenme, Instagram kaydet, Instagram hikaye izlenme, Instagram beğeni, Instagram gönderi izlenme gibi ücretsiz hizmetleri de mevcut. Gördüğünüz gibi birden fazla hizmetleri var. Zaten bunları tek tek <laughs> göstersem zaman bayağı gidecek. O yüzden garantili hizmetlerini de göstereyim size. Bayağı uygun fiyatta. Bakın mesela 365 gün garantili takipçiye gelelim. Gördüğünüz gibi 1K 5.46. Yani ucuz, gayet ucuz. Bir de bunların düşüşünü de sizlere garanti olarak telafi veriyorlar ya. O daha güzel oluyor. Tabii biz öncelikle sisteme bakiye yükleyelim. Bakiyem yok. Bakiye yükleye basalım. Tabii bildiğiniz gibi her zamanki gibi PayTR üzerinden yükleyeceğim. Ne kadar yükleyelim? Bakalım önce. Şimdilik denemedik. 5 lira yüklesek herhalde yeter bize. Yönlendirsin bizi. Buradaki bilgileri dolduracağım. Sizler görmeyeceksiniz. Gördüğünüz gibi ödememiz başarılı. Hemen zaten bakiyemiz düştü. Zaten 1 lira da normal. Bu sistem size demo bakiyesi olarak ekliyor. Yani ücretsiz hizmetlerden yararlanabilmeniz için. Gördüğünüz gibi biz ne alalım? Takipçi alalım gene. Instagram takipçisi alalım. Ucuz fiyatta alalım. Öncelikle deneme olarak göstereceğim sizlere zaten. Şu hizmeti alalım. Gördüğünüz gibi hizmet almadan önce hesabımı da açtım. 11.800 takipçim var. Bunu 13.000 yapalım bugün. Öncelikle linkimizi buraya yazalım.
Siparişimizi vere basalım. Bakın gördüğünüz gibi siparişimiz verildi. Takipçiler hızlı bir şekilde gelecek. Dediğim gibi sisteme kayıt olduğunuz zaman 1 TL size demo bakiyesi olarak veriyor. Bu çok güzel. Gördüğünüz gibi hemen takipçilerimiz gelmeye başladı. Bakın hemen 100 tane geldi de. Yani hızlı hizmet veriyorlar, bayağı iyi. Bir de ekstra şöyle bir özelliği var bu sistemin. Arkadaşlar örnek diyeyim, ben hesabı gizliye aldım. Gizlide de takipçiler geliyor. Yani güzellik bu. Yani sistem bayağı güzel bu yüzden. Ben bakıyorum kimi istersemse onları onaylıyorum. Hatta yani hizmet güzel. Gizli olduğu halde bile takipçiler geliyor. Yani güzel hizmet, böyle hizmet bulunmaz. Nadir sitelerden bir tanesi. Gördüğünüz gibi bir sürü istek geldi ve bunları onaylayabilirsiniz isterseniz. Tabii takipçilerin daha rahat hızlı ve geldiğini görmeniz için ben hesabı gizliden çıkardım ve gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde geliyor takipçiler. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi takipçimiz tamamlandı. Sistem güzel, gayet iyi. Gizli, gizli hesap bile olsa takipçiyi gönderiyor. Yani bizi üzmüyor. Denemenizi tavsiye ederim. Video bu kadardı. Çekilişler tekrardan devam edecektir. Bana Instagram'dan yazmanız yeterlidir. Tekrardan dönüş sağladım. İyi günler dilerim.